Arkadaşlar, bugün biz doktor olmaya karar verdik ve gördüğünüz gibi Bebelay ve Cico Bella'yı Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Şimdi burada size etrafı gösterecek.
Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar süs ağacımız.
Evet.
Burada acil durumlar için bebekleri sürme araçlarımız. Burada tedavi masamız
Burada özel eşyalar kutumuz var.
Ve masamız. Arkadaşlar, burada da malzemelerimiz, maskelerimiz. Hazırsanız başlayalım.
Ama doktorlardan başka hiç kimse özel eşya kutusunu açamaz.
Evet ve biz de doktoruz. Çakın. Dört kişilik çakma biraz değişik oldu.
Bir daha çakacağım. Ben çakın.
Oh.
<laughs> Bir daha çakacağım. Aa, ben sana.
Hazırsanız başlayalım. Başlayın.
En baştaki Mila'nınkiydi değil mi?
Evet. Maskeleri taktık. Bebeği alalım.
Hastamız bu.
Geçin.
Ha, bu tamam.
Koşun koşun koşun.
Bakın. Karnım ağrıyor.
Karnı ağrıyormuş.
Yanakları kızarıyormuş.
Yandık.
Seni seviyorum anneciğim.
Annen yok ki.
Ya oradaki ilaçları neden kullanmıyoruz?
Alıyorum. Durum iyi. Şimdi bebeğin ağzına sokup bakacağım.
Yanakları kızarıp
Ah, o çocuklar, durum berbat.
Bir şey söyleyeceğim mi?
Yanakları kızarıp patlama ihtimali %1.
Yani hemen patlayabilir yanakları kızarıp.
Tamam.
Bakayım.
Al buradan bak.
Anne, patladı bile.
Yandık.
Ne yapacağız?
İğne yapalım.
İğnede ne işi var? Çocuğun yanağı patladı.
<laughs> Boş ver. İğne her şeyi düzeltir.
Yere düştü.
Yandık.
Sargı bezi.
Çabuk yanaklarını sar.
Yanaklarını sardım.
Uzun sürmez.
Çok iyi bir durum. İyileşmek üzere.
İyileşmek üzereymiş. Devam edelim.
İğne. Çocuklar, ateş ölçeni gördünüz mü?
Şurup.
Ateş ölçeni gördünüz mü? Tamam onu.
Mira daha demin ölçtü. Çok iyiymiş. Çocuklar çok kötü oldu. <laughs> Yandık. Neresiyle oynadık sanırım o şurubun içinde vişne suyu vardı. Ve çocuğun vişne suyuna alerjisi varmış.
Aa, yanakları her an patlayabilir. Hem de her an.
Minik iğne yapalım. İyi gelir.
Ondan daha az yaptım. Hastalar var. Yine üzgün. Ya, serum
Bak bakalım.
Ay, pardon.
Serumu takalım. Ceza vakti arkadaşlar.
Arkadaşlar Bir şeye bakmayın.
Sesini
Bazen de bebek diye ağlayabiliyor.
<laughs>
O ağlayan başka birisi de bu bebek ağladı.
Serumu takıyoruz.
Kitabında şöyle yazıyor. Bebeğin yanakları patlarsa.
Çok iyi. Çok iyi diyor.
Arkadaşlar
Çok iyi bir haberim var. İyileşmiş.
Hayır. İlk yardım kitabında şöyle yazıyor. Bebeğin yanakları patlarsa yanakları patlayınca bir daha yanak oluşmaz. Ve yapamayız. Ve bir daha da yapamayız.
Su içelim, su su.
Aa, patladı bile.
Teşekkür ederim anneciğim. Durumu çok iyi. İyileşti. Bebeği iyileştirdik. Havalı yürüyüş zamanı. Kazandık. Huhu!
Dans edelim. Arkadaşlar ben burada dans ediyorum. Vallahi kendimi güzel kaptırdım da. Bakın arkadaşlar bana.
Dıt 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 yeni hasta. Hastayı alalım çabuk çabuk. Cico Bella.
Hayır o değil. Daha da kötüsü. Zona!
Yazık.
Üçüncü benim de. Üçüncü benim de bu benim.
Dördüncü benim.
Birinci benim.
Çabuk iyileştirelim.
Var. Sonra diye bir hastalık var. Anneme bir kere çıkmıştı.
Aa Duru. Bir şey söyleyeceğim. Ben maske takmayı öğrendim.
Benim annem.
Aferin.
O bir virüs çünkü.
Boş verin.
Arkadaşlar bebeğin sayısı %10'a iniyor. Yani her an virüs çıkabilir. Yani koronavirüs.
Virüsü neden içiriyorsun? İlaç lazım bize. İlaç içirdim, işe yaramıyor.
En güçlü virüs. Aslında o kadar da güçlü değil. Çocuklarda nezle gibi çıkıyor.
Ya.
Ya aslında en güçlü aslında tam şöyle bir koronavirüs değil mi? Evet.
Hadi anne, skuter süreceğinize yardım edin.
O zaman şu skuter'a bay bay. Hastayı şah
Serum taktım, iyileşti. Havalı yürüyüşün ikinci bölümü zamanı. Maskeler çıksın.
Kazandık. Huhu! Dans zamanı.
Ben çok iyi dans ederim arkadaşlar. Aslında ben edeyim mi? Bak.
Boş verin.
Çok salladım.
Dıt dıt, üçüncü hasta. Hadi koşun, maskelere gerek yok.
Bu bebeğin her yeri kırılmış.
Ne?
Evet.
Çok zor.
Hayır, daha da kırma. Hep kendine tokat atmış.
<laughs> Deli midir nedir?
Ne bileyim. Onu hemen hasta yatağına yatırın.
Kötü durum.
Hasta yatağına yatırın.
Hasta yatağında zaten.
Hayır, tokat atıyor kendine. Hasta yatağında.
Tokat, tokat, tokat.
Hasta yatağında. Orada iyileştirelim. Ay, çok kötü. Daha iyileşmemiş ve Allah virüsü var ve asla geçmeyecek bir virüsümüz. Sadece ilaç vermemiz gerekiyor.
İlaç, ilaç burada.
Ya bunun virüsü yok. Bunun virüsü, bu her yer kırılmış. Ya bir şey söyleyeceğim. Şu an kendine tokat atmak istiyor.
Tokat, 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 tokat.
Ya atma, daha çok kırılır. Giy şunu.
İlacı içti, iyileşti.
Ah! Yaptık. Havalı yürüyüş zamanı.
Hahu!
Yaşa.
Gelin, havalı yürüyüş. Dıt dıt, hastayı kaybettiniz. Hasta öldü. Annesi de bir mağara adamı. Doğuştan yetenekli. Bittiniz siz. Hayır!